Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of Civilizations 2 Osmanlı Devleti serimiz devam ediyor. En son Balkanları ve Anadolu'yu ya da Anadolu'nun bir kısmını ele geçirmiştik. Şimdi ise planım Macaristan'a saldırmak olacak. Bir Macaristan seferi yapacağız. Oradan çok büyük ihtimalle Boğdan'a da gireceğiz. Ardından benim hedefim Memlükler olacak. Bir daha oradan Doğu seferine çıkabiliriz. Şimdi ilk önce İstanbul'u bir başkentimiz yapalım abi. Hemen buradan başkent taşı İstanbul. Güzel. Oradan seferimize çıkalım. Şöyle ufak ufak askerlerimizi yerleştirelim. Şöyle 5000 olsun. Yine oralardan bir asker alabiliriz. Tamam, bir askerlerimiz gitsin oraya. Sürpriz bir saldırı yemesek bari. Aynen. Papalık Devleti bize savaş ilan etti. Gel biz seninle barış yapalım. Savaşa gerek yok şu anda. Yani kabul edeceksin illaki. Macaristan hazır savaşta. Biraz buradan yine asker çıkartalım. Yine şuralardan da. Tamam, yeterlidir. Büyük ihtimal. Bakalım işimize, hadi bakalım. Ne olacak?
Gelelim savaş ilan edelim bakalım. Hadi. Oo. Bu Litvanya'da da savaştaymış. Böyle devam edelim. Bu bize bir şey yapamaz gibi geliyor. Çünkü kaç yerde savaşacak yani. Ama bayağı sağlam bir askeri var. Yani şuradan bir asker çıkartalım. 1700'ünü oraya gönderdim. Macaristan sağlam yine de. Öyle kolay kolay pes etmeyecek gibi duruyor. Biraz buradan asker çıkartalım. Şuralardan da ilerleyelim. Şöyle. 173 ve bunu da gönderelim. Şu orduyu 3'e bölelim. Tamamdır. Şununla da başkentine girelim. Tamamen çökertelim yani. Tamam. Böyle daha iyi oldu. Neyse bu kadar yeter. Savaşı sonlandıralım. Çok az yer aldım ya. Hemen geriye çıkalım. Biraz daha mı devam ettirelim savaşı?
Alabildiğimiz kadar alalım. Litvanya'da bayağı büyüdü arkadaş. İşimiz zor Litvanya'yla. Başkentlerini almasınlar. Aynen. Gayet iyi. Alabildiğimizi aldık. Şöyle alalım. Yani Budapeşte'yi falan alamadık ama yapacak bir şey yok. Ya da Litvanya ile savaşının bitmesini bekleyeceğiz. Nasıl saçma sapan iş yapıyor ya. Bekliyor öyle. Hadi kardeşim. Bir sürü askerim var ya. Aynen, yap barışını. %100 diyor. Sen yaptın mı barışını? Yapmışsın. Neyse tamam. Ben alacağımı aldım abi. Budapeşte'ye kadar aldık her yeri. Şöyle askerlerimiz Belgrad'da toplansın. Tüm askerlerimiz Belgrad'da toplansın. Bir Boğdan seferi yakışır bize. Paramız da azaldı.
Şuradan şöyle. Çok fazla askere ihtiyacımız yok aslında burada. Yani gayet iyi oldu. Buna da savaş ilan et. Bunu büyük ihtimal vasal olarak bırakırım. Bir sene sonra tekrar alırız yine. Tamamdır. Hadi bakalım. Buradan seferi kolaydı. Hepsini de buraya yollamayalım. Şuraya da yollayalım. Aman sen hemen diplomatik ilişkiyi kes de şey olmasın. Tamamdır. Ordularımızı buraya toplayalım. Ve artık yavaş yavaş Memlüklere bak ya. Adamlar amma kuvvetli çıktı. Ana kuvvetlerimizle buraya gidelim. Ya da Ankara'ya gelsin. Oradan dağıtırız orduyu. Ama bunlar ne böyle? Tek de saldırmıyorlar. Müttefik müttefik geliyorlar vallahi.
Bir altın orada kabul etmedi. O da ne için kabul etmedi yani? O da kabul etti en sonunda. Kabul etmek mecburiyetindeydi. Bizim müttefiklerimiz kim? Başka müttefikimiz var mı acaba? Ming Hanedanı da varmış. Neyse, askerlerimiz gelmiş buraya. Paramız biraz daha olsa güzel olacaktı. Her yeri aldık. Vasalımızı da yapmadık ama biraz para biriktirelim. Bir gün Avrupa'nın kalbine de gideceğiz. Ming, sen bana para verir misin acaba? Daha vermedin. Biraz paramız olsun da şu Memlük'ü bitirelim. Memlük başka kimmiş bu? Masuka. Neyse. Biz ne yapalım? Şuradan asker çıkarmaya devam edelim.
Asker çıkarmaya biz yine de devam ederiz. 10.000'le devam edelim. Tamam. Memlükler acayip güçlü olmuş abi. Gerçi bu bize vız gelir tırıs gider. Bayağı bir eksi yiyeceğiz ama olsun. Fazla yemedik. Gel abi. Sen bizim dostumuzsun ama yapacak bir şey yok. Gel bakalım böyle. Memlük yine de çok sağlam abi. Memlük hiç kolay olmayacak. Ama sıkıntı değil. Biz bu savaşı kazanırız. Burada biraz sağlam ordusu var. Direkt oraya gidelim.
Mısır'ı alsak bize yeterdir herhalde. Daha fazla aşağıya ilerlemem. Şöyle buralara kadar ama. Gelelim buraya. Tamamdır. Sen bununla dostsun ama gel biraz toprak kazan. Sana toprak vaat ediyorum. Yani hiçbir şey olmaz. Devam edelim. Sen de kazan, ben de kazanayım. Değil mi? Gelsinler buraya abi. Beyrut'a kadar gidelim. Şuradan bir liman yapalım. Buralara bir almamız lazım.
Buradan da İslam dünyasının halifeliğine doğru gidelim. Peki, ordularımızı birleştirelim. Bunlar da buraya gelsin. Gayet mükemmel gittik. Sınırlarımızda bir harika. Memlük hiç yokmuş abi. Bu kadar yeterli. Bakalım nereye kadar alacağız? Buraya aldık. Ne yani? Hiçbir yer alamıyoruz ki. Nasıl olacak bu iş? %97 oldu. Böyle.
Yani gayet iyi oldu. Neyse arkadaşlar, savaşı bitirelim. Anlaşmayı yapalım. Videonun da sonuna gelelim. Bu kadar yeterli sanırım. Artık bir sonraki videoda görüşelim. Şimdilik kendinize iyi bakın.